Oğuz Kağan Destanı'nı anlamak, aslında Türkleri ve onların dünyasını anlamaktır. Destanın temelde iki varyanta sahip oluşu da bunu tasdik eder niteliktedir. Bugün tek yazma nüshası Paris Milli Kütüphanesi'nde bulunan ve Uygur harfleriyle yazılmış olan destanda, Türklerin İslam öncesi yaşantılarından izlere rastlanır. 1300'lü yıllarda İlhanlı Veziri Reşidüddin tarafından Farsça olarak kaleme alınan destanınsa, İslamlaşma sürecinin tesiri altında olduğu görülür.
Uygur harfli nüshanın başında bir boğa resmi vardır. Çift tırnaklı hayvan resmi vardır ve ayakları suyun içerisindedir. Su dalgacıkları da mavi renk mürekkeple yapılmış. Haliyle önce yerin yaratılışı, sonra ilk insanın yaratılışı şahsında, Oğuz'un şahsında ilk insanın yaratılışı, daha sonra eşlerinin yaratılması, gönderilmesi ve çocuklarının ortaya çıkması.
Reşidettin Oğuznamesi'nin bize aktardığı Farsça Oğuzname aslında soyu Nuh'un oğlu Yafes'ten getiren ve Selçuklu hükümdarlarına kadar vardıran bir anlatı, bir destan. Sadece Oğuz anlatılmıyor burada, tamamı anlatılıyor. Ve şeyden farklı olarak, Uygurca Oğuz Kağan Destanı'ndan farklı olarak aslında Türklere yabancı olan, Türk tarihinde ve kültüründe görmediğimiz din yayma ve din savaşlarını da işleyen bir metin.
Destanın Uygur nüshasında, göçebe Türklerin dünya egemenliği fikrinin formülleştirilmesi en dikkat çekici husus olarak göze çarpıyor. Farsça nüshadaysa, İslam'ın hizmetinde olan ve yerleşik hayata geçmiş bir kahramanın hikayesi anlatılıyor. Tanrı buyruk kılınca, Aykağan bir oğlan doğurdu. Bileği kurt bileğine, omzu samur omzuna, ayakları öküz ayağına, göğsü ayı göğsüne benzerdi oğlanın. 40 günde büyüdü oğlan, civan bir yiğit oldu. Yurdunda büyük bir orman vardı. Bu ormanda büyük bir gergedan yaşar, sürülere zarar verir, insanları canından bezdirirdi. Sonunda Oğuz, yanına kargı, kılıç ve okunu alarak gergedanı avlamak üzere ormana vardı. Önce bir geyik yakalayıp ağaca bağladı. Gergedan o geyiği yedi.
Ardından ağaca bir ayı bağladı, gergedan onu da aldı. Bunun üzerine Oğuz Kağan ağaca kendini bağladı. Gergedan üzerine varınca Oğuz gergedanın başını aldı ve yurdunu bu illetten kurtardı. Bu, Cihangirliğe uzanan yolculuğunun ilk adımıydı.
Oğuz Kağan doğar doğmaz bir kere süt içiyor, bir daha içmiyor. Aslında neredeyse Kağanlığı daha bebekliğinden belli yani. Gücünü ifade etmek için bir takım tanımlamalar da bulunuyor. İşte beli kurt beliydi gibi diyor. Bir takım hayvanlara benzeterek onu ifade ediyor. Bu tamamıyla gücün ifadesidir. Yani olağanüstülüğü, hatta onun yarı tanrısallığını ifade etmek için kullanılan ifadelerdir bunlar. İşte baştan ayağa tüylerle kaplıydı. Saçları ve kaşları kapkaraydı diyor mesela. Kara renk aynı zamanda gücü de ifade eder. Erliğin saçları da aynı şekilde karaydı, gücü ifade ettiği için. Dolayısıyla Oğuz Kağan'ın bu olağanüstü tasviri onun aynı zamanda dünya hükümdarı olduğunu ifade etmek için kullanılmış bir anlatım yolu diyelim.
Canavarı öldürdüğünde artık o bir delikanlıdır. Yani toplumu için önemli bir kahramandır. Biz kahramanları toplumu için kendini feda eden tipler olarak değerlendiririz.
Oğuz gergedanı öldürür. Vahşi doğayla olan mücadelesini başarır. Uygarlaşma sürecidir aslında. Uygur Alp Oğuz Kağan Destanı'nda biz aslında insanın uygarlaştırma macerasını da bir noktada görmekteyiz. Sonra devlet aşamasına gelişini görmekteyiz. Devlet kurma aşamasına gelir.
Oğuz'un canavarı alt etmesi, olgunlaşma sürecinin ilk adımıydı. Başlıya baş eğdirip dizliye diz çöktürmesi ise ikinci adımı olacaktı. Bir gün Oğuz Kağan, beylere ve halkına ferman verdi. Başınıza Kağan oldum. Bundan böyle elinizden yay ve kalkan düşmesin. Alpler savaşta bozkurt gibi ulusun, gök çadır, güneş, bayrak olsun, buyurdu. Oğuz'un bu fermanı yeni bir dönemin habercisiydi.
Reşidettin Oğuznamesi'ne baktığımızda, İslami versiyona baktığımızda cihan hakimiyeti peşinde koşan, yani o dönemin küreselleşme ideolojisi peşinde koşan bir Oğuz Han'la karşı karşıyayız. Bunu aynı zamanda biz nerede de görürüz? Uygur harfi nüshada da görürüz. Daha deniz, daha müren. Dağları, ırmakları, ırmakları, denizleri aşmak. Cihan hakimiyeti. Bu İslami dönemde neye dönüşecektir? Aleme nizam verme, nizamı alem. Allah'ın adını yeryüzüne egemen kılmak. Allah'ın kanunlarını yeryüzüne egemen kılmak.
Oğuz Kağan'ın kahramanlığı, olağanüstü niteliklere sahip kadınlarla evlenmesi ve sonunda hükümdarlığını ilan ederek yeryüzüne nizam getirmek istemesi bir tesadüf değil. O, taşıdığı bütün bu özelliklerle Türklerdeki Kağan arketipinin nüvesini oluşturuyor. Peki ama yenilmez karakteri, çelik bileği ve bilge nitelikleriyle tanınan bu kahramanlara niçin Kağan deniliyordu?
Kaan, Kaan'ın değişik haliyle Hakan, bunun bir adım ötesi olarak gördüğümüz Han kelimeleri Türkçenin en önemli Türk kültürünün hükümdarlık ünvanlarıdır. Türk Kağanlığı bağımsızlığını ilan ettiğinde Kıhan yani Kağan ünvanını alır ve bu şekilde Türkler arasında bu yaygınlaşır. Bu kadar zengin ve geniş bir tarihe sahip olan milletin iki farklı büyük ünvanı, hükümdarlık ünvanı olması da gayet normaldir.
Ahmet Caferoğlu yanılmıyorsam Kağan'ın etimolojisini yapmayı denediği bir yazısında bu sözcük içerisinde ağ köküne rastladığını fakat bunu açıklayamadığını söylüyor. Yükselmek demektir. Bugün belki kökenini bilmeden işte rengi ağarmakta ya da saçı ağarmakta kullanıyoruz, dile getiriyoruz. Ağaç yine bu kökten gelir, göğe ağdığı için, yükseldiği için. Bu kökü, bu fiili Tanrı Türk milletinin adı sanı yok olmasın diye babam Kağan'ı ve annem Hatun'u tepelerinden tutup yukarı götürdü ifadesiyle beraber düşündüğümüzde çok daha anlamlı olmaktadır. Kağan'ın hakikaten tepesinden tutulup Tanrı tarafından göğe götürüldüğüne ve orada ona bir takım yönetme yetki ve yeteneklerinin verildiğine inanan bir devlet düşüncesi söz konusu burada. Kağan da bunu yansıtıyor.
Kadim Türklerde Kağan'a Tanrı tarafından yetki verilmesi aslında Kağan'ın sahip olması gereken özellikleriyle ilişkili. Kağan'ın törenin uygulanabilmesi için bilge ve adil, yeni yurtlar fethedebilmesi için alp, halkını doyurabilmesi içinse cömert olması gerekiyordu.